Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız? İyi misiniz? Evet ya, biz çok heyecanlıyız Gökhan'ı izleyeceğim için. Ben aylar, yıllar sonra tekrar böyle bir yerde, böyle beraber temas halinde olabilmek o kadar kıymetli ki hani ya bilmiyorum aynı heyecanı siz de paylaşıyor musunuz ama yani şu mesafede olabilmek, konuşabilmek, aşılarımızı olabilmek ve hani güvenle hayatımıza devam edebilmek kadar kıymetlisi yok.
Bugün de yalnız geldiniz abi. Çağatay Bey'le bekledik biz sizi.
Toplantıda o.
Sürekli ayrılık haberleri çıkıyor efendim. Bu durum sizi üzüyor sanırım. Sürekli bir ayrılık haberleri çıkıyor.
<laughs>
Siz de Çağatay Bey de bir açıklama yaptı ayrılık haberleri hakkında.
Zaten açıklama yaptı. Benim artık bu konuyla ilgili bir şey söylememe gerek yok.
Evet, bu haberler sizi sinirlendiriyor mu gerçekten?
Aşk olsun, olabilir mi öyle bir şey?
Artık alıştık yani diyorsun değil mi? Hani vallahi.
Tabii yani artık.
Aşk haberleri demişken size de hayırlı olsun diyelim efendim. Melis Asaf Hanım'la yeni bir ilişkiye başladınız.
<laughs> Şu an çok güzel bir arkadaşlığımız var. Devam ediyor. Bakalım hayırlısı neyse olsun.
Arkadaşlık mı sadece?
Şu an arkadaşız, evet. Her şey bir arkadaşlık değil midir?
Yani ne zaman başladı, ne kadar oldu?
Biz zaten görüşüyorduk, konuşuyorduk. Uzun zamandır arkadaşımdı benim. Sonra tekrardan çok güzel bir elektrik aldık. Bakalım hayırlısı da olursa zaten.
Hayırlısı olsun diyelim. Peki bunların dışında neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Yeni projede hayırlı olsun.
Bakalım, evet yeni projelerle görüşüyoruz. Şu an okuyoruz. Biliyorsun 2 sene Antep'teydim. Bitti. Okuyoruz. Hayırlısı neyse olsun. Gökhan abi konuşalım. Gökhan abi çıkacak.
En sevdiğiniz şarkısı nedir?
O şey, sen İstanbul'sun. Bugün zaten onu çalınca görürsün. Üstüm başımı yırtarım ben zaten o çaldığın zaman.
Öyle bir şey varsa gitmeyelim biz çekelim.
Aynen, üstü başı yırtarken çekin beni.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
İyi bayramlar diliyorum.
Size de iyi bayramlar. Kolay gelsin herkese. Çok teşekkür ederim.